Bir baba evladını mirasından mahrum edebilir mi? Ebeveynin böyle bir hakkı var mı?
Annenin, babanın ya da herhangi bir kişinin herhangi bir mirasçısını mirastan mahrum etme hakkı diye bir şey söz konusu değildir. Zaten bir kişi ölmeden miras hukuku uygulanamaz. Öldükten sonra da kimsenin herhangi bir tasarruf yetkisi diye bir şey olmaz. Yani öldüğü andan itibaren mal mirasçılara kalmıştır. Hiç kimse mirastan mahrum edilemez. Mesela maalesef fıkıhta din farkı mirasa engel sayılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de çok açık ayette ki mesela onlardan bir tanesi Ahzab suresinin 6. ayetidir. Cenab-ı Hak çok açık ve net bir şekilde bunu bildirmiştir bize. Din farkı mirasa mani değildir. Ülke farkı, o ayetten o da net bir şekilde anlaşılıyor. Ülke farkı da mirasa mani değildir. Ki Enfal suresinin son ayetlerinde de buna ait açık hükümler var. Dolayısıyla yani bir kişinin mirasçı olmasını hiç kimse hiçbir şekilde engelleyemez. Mirasçı olduğu kişi vefat ettiyse o miras hakkına sahiptir.